Anne sen getir artık. Kızım haydi yürüsene. Götür ya kardeşini.
Ben çok
Aa, haydi kızım çok beceriksizsin. Öf, git sen de yap o zaman.
araştırmacıyım.
Sepet al lan sepet.
İnceliyorum.
Alıyorum.
Korumaya çalışıyorum.
İstediğim her şeyi alacağım. Al bana ne?
Birlikte çalıştığım birinden, Profesör Laura'dan.
Allah Allah. Gel bizim çocuğum. Ben şu siyah anne ya. Ya benim ya. Anne ya. Aa ya ver. Kavga mı oluyor hanımefendiler? Yok yok kavgamız yok efendim. Tamam. Tamam mı?
Vex Hunter'ın ortağı sınıf arkadaşınız Trino muymuş?
Hı. Şu sepet.
Evet, biz de buna inanamadık.
Şu sepeti bana ver.
Öyleyse onu bulmamız gerek. Kalıcı bir kuantum esası bırakmış
Anne o da ver. Sepeti bana ver. Tamam al al senin olsun.
İşte evren sekiz yüz yirmi beş C.
Ben eve gidiyorum.
Aa, işte bu ilginç. sekiz yüz yirmi beş J evreninde büyük patlama bizim evrenimizden birkaç yıl sonra gerçekleşmiş.
Balık ekmek alacağız. Sen burada bekle tatlım benim.
Bu da birkaç yıl geride oldukları anlamına gelir.
Hmm. Ne alsak? Şu Mia'ya bir yok o meyve suyu sevmiyor. Limonata alalım.
Yoksa biz nasıl geri döneceğiz?
Ee, süt alalım. Süt şöyle küçük süt.
Lucio'dan komut alarak.
Kurabiye alalım. Süt ve kurabiye çok sever. Balık alalım.
Lucio'nun kuantum atlayışını yaptığı günden beri bir şey üzerinde çalışıyorum.
Ee, mısır alırım. Hmm, havuç alalım.
Yeterli kuantum enerjimiz olduğu sürece, örneğin bir kuantum çekirdeği gibi, dinamobilleriniz bir kuantum kanalından bağımsız olarak atlayabilir.
Galiba bu kadar e, yeter. Hı, doğru. Aa, evet evet doğru söylüyorsun.
Tabii bu çok büyük bir güç kaybıdır.
Aa, çok haklısın. Ya öyle şey olur mu?
Bunu çok sık yapamazsınız.
Benim istediğimi alacağız.
Eğer geri dönmek istersek çekirdek gerekecek.
Efi sen istediğini alırım madem.
Yapalım şunu.
Yürü. Şöyle. Aa!
Üssün tüm kuantum enerjisini yönlendiriyor.
Daha dikkatli olur musun lütfen?
Kalan tüm güç dinamobilere yönlendiriliyor.
Asıl sen.
Evren kodu girilsin şimdi.
Çocuğum anladın. Aa! Oğlum ne yapıyorsun? Piç. Terbiyesiz. Kaç para borcumuz? Ne yapıyorsun ay? Ne yapıyorsun? Yapmasana şunu. Asıl sen yapma lan. Allah Allah. yüz lira. beş yüz lira. altı yüz lira. Kadın doğruyu söyle.
Döndüğünüzde görüşürüz.
üç yüz lira. Sağ ol, teşekkürler. Hadi gidelim. Gidelim oğlum. Defol. Defolun siz de. Aa, çocuğum düştü yine sizin yüzünüzden. Allah! Yeter. Yeter hanımlar.
Hayır.
Ha, gitti.
Çok geciktim.
Allah Allah. Gidiyorum ben. Her neyse biz de pembe, şu pembe ay havuçlarına lütfen biz alalım bari. Pembe çaydanlık, pembe şarap, pembe şöyle.
Önce ayılar, sonra filler, şimdi de balinalar.
Vallahi ben pembe olan her şeyi saçmalama.
Dünyadaki en büyük yaratıklar bile etiketlerinden
Neden saçmalıyorum?
Pembe olan her şeyi aldım. Bir pembe olan bir şey kalmadı. Hmm, evet. Bunlar kaç para tutuyor acaba? üç yüz. Ay, ay beş yüz. beş yüz mü? Para, para. Sen almadın mı para? Yo ben almadım, sen almış olmalısın. Yo ben almadım. Doğruyu söyle, sen mi aldın? Yo ben almadım, cebime bak. Aa yok, ben de almadım. Parayı istiyorum lütfen. Neyse çık. Temassız. Çık. Hayır aşkım. O bizim son paramızdı. Yazıklar olsun. Öyle gidiyoruz. Güle a. A, a, a. Ne tuhaf bir market burası ya. Hadi gel. Gelsene. Geliyor. Hadi gel aşkım. Geliyorum bir tane. Sebastian. Sebastian. Efendim efendim. Sebastian. E, sepet eşyalarımızı alır mısın Sebastian? Hemen efendim.
Bu çok anlamsız. Konuşarak halledebiliriz.
Zenginliğini yine ortaya çıkarıyorsun. <laughs> Hmm, pizza alalım mı? Asistan. Efendim efendim. Biz pizza... Her şeyi al. Ee, bana bir kola al. Tabii efendim. Ah efendim olmuyor. Nasıl olmuyor? Oldu efendim. Patates çipsi al. Alıyorum efendim. Efendim deyip durma sana ne? Çok şey değiliz ya. Tamam efendim.
Çekirdeği almaya odaklanmamız gerekiyor.
Tamam efendim. Şöyle bir tane noodle alalım. Evet. Şu tatlı kaşığını al. Efendim. Tamam efendim. Şey efendim demedi ne kadar gıcık oluyorum biliyor musun? Gelmeseydim keşke. Şu balığı al. Alıyorum. Aldım efendim. Peynir al. Aldım efendim. Ee, süt al yeter. Aldım efendim. Bolca da asistan. Ödüyorum efendim. Kaç para efendim? Kaç para? altı yüz. Temassız var mı? Ay temassız var mı? <laughs> Valla val. Tamamdır. Tamam efendim. Hadi gidelim asistan. Arabayı getir. Tamamdır efendim.
Malina mı? Nesi var ki
Acele et. Tamam efendim. Tamam efendim. Nereye gideceksin?
Aa, gel aşkım. Aa, aşkım. Efendim burası düğün salonu değil. Heh, pardon. Aa, her şey bitmiş, tükenmiş. Hiçbir şey kalmamış markette. Şu, şu kalmış, şunu alalım, elma alalım. Şu tabağı alalım, bunu alalım. Tatlı alalım, yağ alalım, meyve suyu alalım, çikolata alalım. Buna gerek yok. Ben de at. At. Gel. Kaç para tutuyor? iki yüz. iki yüz. Sende para var mı? Ben, bende var. Sağ ol hadi. Burada sepetinizi çıkarmamış. Fakirler.
Duydun mu Blue? Git dinlen.
Tövbe estağfurullah. Tövbe. Kızım ne yapıyorsun? Markete boşaltıyoruz. Nedenmiş o? Bitti çünkü. Ne bitti? Diyecek. Ha? Ha? Ha?
Siz hiçbir zaman rakibim değildiniz. Bunu şimdi anladım. Kuantum çekirdeği sizinle güvende olacak.
Dur bak parası.
Max'in onunla ne yapacağını düşünmek bile istemiyorum. Trina, neden bizimle gelmiyorsun?
Çok lezzetli.
Biz burada yarım kalmış bir işim var.
Parasını ödedim mi? Ödemedim. Kaçıyorum. Aa! Çocuk güvenlikler yardım edin lütfen, kız kaçıyor. Aa! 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 Aa, o şeyi var ya.
Pekala. Tüm dinomobillerin şarjı
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Minişler Market'li videomuzu sevdiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sizi çok öp seviyorum, öpüyorum. Hadi görüşürüz.